Oo, hoş geldin Melek. Otur. Evet. Nerede kalmıştık? Ha, ödemenin Cengiz tarafından neden yapılmadığını merak ediyorsundur. Ya da seni buraya neden çağırdığımı. Ha, mal taksiminde eksik oluyormuş. Durup dururken iş çıktı şimdi. Ne güzel her şey tıkır tıkır giderken böyle şeylere gerek var mıydı acaba, ha?
Ben bana ne veriliyorsa onu teslim ediyorum.
Ben de bizim çocukların yalancısıyım. Mal eksik veriliyormuş.
Böyle bir şeyden haberim yok.
Sana bir iş teklifim olacak.
Ne işi?
Zevk alacaksın bu işten, zevk. Alıştıkça isteyeceksin. <laughs> Çok para kazanacaksın. Aklına getiremeyeceğin kadar çok para.
Ne istiyorsun lan sen benden? Ha?
Aa,
Düzmek mi istiyorsun beni ha?
yo, yo, yanlış anladın.
Söylesene!
Ben, ben sadece bir iş teklifi yapacaktım. Anlaşabilirsek birlikte çalışalım diyecektim. Sürtük. Gel, gel bakayım buraya. Eğer seni düzmek isteseydim çoktan düzerdim, anladın mı? Şimdiye kadar kalmazdı. Ben, ben sadece kaybolan mallarımın hesabını soruyorum senden. Anladın mı? Eğer, eğer zulalayan sensen, işte o zaman düzerim seni. Seni meleklerim bile kurtaramaz elimden. Ah, kokunu sevdim. Silahı çektiğin zaman bir daha sık. Sonra pişman olursun. Banka hesabından çek paranı. Ha, bu mesele burada kapanmayacak. Araştıracağım. Eğer çocuklar haklıysa yapmadığım işte o zaman yapacağım sana.